Yunanistan'da işveren ve geliri yüksek kesimlerden daha fazla vergi alınmasını öngören tasarı parlamentodan geçti. Taleplerin Yunanistan'a empoze edildiğini düşünen kesimler hükümeti eleştirmeye devam ediyor. Büyümeye öncelik verilmesi gerektiğini düşünen aşırı sol koalisyonu lideri Alexis Tsipras, Berlin'de Alman yetkililerle bir araya geldi.
Τα σχέδια της λιτότητας έχουν αποτύχει σε όλη την Ευρώπη και ιδιαίτερα στην Ελλάδα.
Tasarruf önlemleri Avrupa'da ve Yunanistan'da başarısız olmuştur.
Τα μνημόνια της λιτότητας τα απέρριψε η ίδια η ζωή.
Şimdi ise bu önlemlerin geride bıraktığı yoksulluk, işsizlik ve faşizmin yükselişi gibi olaylarla ilgilenmemiz gerekiyor.
Και τώρα πρέπει να αντιμετωπίσουμε τις επιπτώσεις τους. Να αντιμετωπίσουμε την εξαθλίωση, την ανεργία, την άνοδο του φασισμού. Και αυτός ο εφιάλτης δεν πρόκειται να γυρίσει, ούτε να επεκταθεί στην Ευρώπη.
Bu kabus Avrupa'da daha fazla yayılmamalı. Vergi artırımı Atina'ya verilecek bir sonraki kredi için Troika'nın talepleri arasında yer alıyordu. Yunanistan vergi artırımından 2,5 milyar euro elde etmeyi hedefliyor. Aşırı sol parti lideri bunun ülkede orta sınıf kesimi daha da zor durumda bırakacağını ve yoksulluğu artıracağını düşünüyor. Almanya ise tasarruf önlemleri dışında başka bir alternatif olmadığında ısrar ediyor.